Beyazıt, ciğerin güzeli bizde, en iyisi bizde. Hadi gel yiyelim. Şu ciğerin başkentini çek. Bak bu Diyarbakır acuru, tamam mı? Küçükken çok yiyorduk ha, çok seviyorduk. Abi bize şimdi hazırlayacak, sana da tattıracağız, tamam mı? Hadi bakalım. Diyarbakır'a Diyarbakır acurunu yemeye gelmiş. Welcome to Diyarbakır.
Arigato. <laughs>
Arigato, welcome.
Arigato. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyor. Hadi bakalım. Evet, Nasuh Paşa Camisi'nin önündeyiz. Tam burada Nasuh Paşa Camisi, karşıda Hazreti Süleyman ve güzel bir detay. Bak şu an sur içindeyiz ya. Karşıya bak, orada Surp Giragos Ermeni Kilisesi ve Keldani Kilisesi de bu tarafta. Yani muhteşem tarihi bir yer. Diyarbakır'ın sur içi. Hadi gel gezelim. Diyarbakır surları 6 kilometre. Çin Seddi'den sonra dünyanın en uzun surları Diyarbakır'da ama çoğu kimse bunu bilmiyor. Hatta 2015'ten beri UNESCO Dünya Mirası listesinde. Bak şöyle Diyarbakır surları başlıyor ve eski Diyarbakır'ı tamamen çevreliyor. Şimdi şu merdivenlerden çıkalım. Biz de Hevsel bahçelerini görelim. Hadi gel. 3. yüzyılda Romalılar tarafından temelleri atılmış, sonra Bizanslar tarafından tamamlanmış. Tabi Selçuklular, Akkoyunlular ve Osmanlı döneminde de restorasyon görmüş Diyarbakır surları. Çin Seddi'den sonra dünyanın en uzun ikinci suru ve şu an çıkıyoruz. Yukarıdan çekeceğiz fotoğrafları ve memleketimin güzel surlarını size göstereceğim. Hadi gel.